Ee, iyi, sağlıklı günler dileyerekten bir başka dersimizde tekrar buluşmanın heyecanıyla size İğne Oyasında K modeli, K tekniği, e, halk dilinde biraz komik ama sarhoş bacağı diyorlar. <laughs> Onu dememek için biz de K diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün size namaz örtülerinin vazgeçilmezi olan K modelini anlatacağım size. Evet, ilk düğümümüzü atacağız arkadaşlar. İlk düğümümüzü attıktan sonra daha önce öğrendiğimiz, size göstermiş olduğum, bakın pipirik burada bizim önümüze çıktı. Evet, pipirikten bir tane uzunca bir düğüm alıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar ben bu pipiriğin üzerine en üst noktasına bir düğüm atıyorum. Evet. Ondan sonra tekrar aşağıya yan taraftaki zürafamızın içine girerekten bir düğüm de buradan atıyorum. Evet. Şimdi bu şekilde bir olayımız oluştu. Düğümlerimiz oluştu. Ben burada üzerine bütün e, iplerin üzerine gelecek şekilde ortadan bir tane düğüm atıyorum. Evet. Bir de tekrar yukarıya çıkıyorum. Artık dedim ya, ben iğne iple dans edeceğiz. Yani nereye gideceğimizi bildikten sonra o kadar zevkle yapacaksınız ki. Bakın hiç gözümüzde büyütmeden buraya. Şimdi bunun üst tarafına bir düğüm. Tekrar yandaki zürafamıza tekrar bütün ipler üzerine gelecek şekilde tam ortasına bırakıyoruz iğnemizi ve orada bir tane düğüm atıyoruz arkadaşlar. Ve yukarıya geri çıkıyoruz. Bu bizim K tekniğimiz. Evet, bu şekilde bu bizim K tekniğimiz. Halk dilinde sarhoş bacağımız. Diyeceksiniz ki ne alaka? Namaz örtüsü ve sarhoş bacağı, ama bizim halkımız bazen böyle güzel isimler koyabiliyor. Evet. Bu şekilde yaparaktan Namaz örtülerimizde e, ilk önce zürafamızı çekiyoruz. Ondan sonra bunu yaparaktan daha sonra üzerine tekrar bir zürafa gidiyoruz ve artık dağlarımızdan size göstermiştik. Dağlarımızın sularını konduraraktan sırayla gideceğiz arkadaşlar. Artık yani e, biz pipiriğimizde yaptıktan sonra bundan sonra bütün her şeyimizi iğne oyamızda yapabiliriz. Size e, bir dahaki videomuzda e, bir çiçeğin yaprağının e, yapım aşamalarını göstereceğim. Ondan sonra artık yavaş yavaş güzelliklerin içine dalacağız arkadaşlar sizlerle. Çiçeklerin isimlerini vererekten, hangi çiçeği çalışacaksak onu vererekten siz de hazır olacaksınız. Biz kursumuzda o şekilde yapıyorduk. Arkadaşlar bugün gelincik çalışacağız. Herkes iplerini hazırlasın. Biz de o şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Sırayla takip ederseniz bu çiçek aşamalarını hep beraber buralardan yapacağız arkadaşlar. Evet. Bu da bizim K'mız. Meşhur namaz örtümüzün olmazsa olmazlarından bir tanesi. Evet. Evet arkadaşlar, olayımız bu. Bu da e, bizim K tekniğimiz. İğne oyamızda sarhoş bacağımız, namaz örtü, örtülerimizin vazgeçilmezi. Tekrar üzerimizden her gözümüze bataraktan zürafalarımızı yapıp ondan sonra dağlarımızı, modelimizi döke döke gidiyoruz arkadaşlar. Evet, bunların çalışmalarını tekrar sırası geldiğinde namaz örtüsü yapmak istediğimizde o zaman ben size tekrar anlatacağım. Tekrar üzerinden geçeceğiz. Ama bir dahaki dersimizde size çiçeğin, bir tane çiçeğin yaprağının yapım aşamasını göstereceğim. Ondan sonra onları da e, şekillendireceğiz arkadaşlar inşallah Allah'ın izniyle. Çok teşekkür ediyorum. Beni takip etmekten, e, takip etmeye devam ederseniz bir dahaki dersimizde e, butonuna, zil butonuna basaraktan bir dahaki dersimizin haberini alabilirsiniz. Size de kolay gelsin. İyi günler diliyorum.